Benim için lastiğin kilometrenin hiçbir önemi yok. Yol tutmayan araba çok severim.
O kadar iddialısın yani.
İddiadan ziyade hiçbir aracımın...
Ya iki araba sürdün diye kendini şey mi zannettin? üç yüz elli Z sürmekle benzemez bu yani.
O zaman çirkinleşelim artık. Şu an yarış yerine doğru gidiyoruz. Sadi Bey'le güzel bir yarış yapacağız Taycanlarla. Zaten Tycan benim işim. Yani Okan Tycan dedim, herkes beni tanıyor sosyal medyada. Araştırmayı da ben Taycan'da öğrendim.
Ziya!
Dedemin de Taycan'ı vardı.
Ziya!
Şimdi o yüzden Sadi Bey'i hap gibi yutacağım diye düşünüyorum. Beni çok zorlamayacağını düşünüyorum. Sıfırdan yüze dört saniyede çıkıyormuş sanırım araç. Çok yavaş benim için. Yani benim eskimin bir saniyede çıkıyor. Yani tak koydum, bitti. Ama bu biraz yavaş olsun. Sadi Bey'in hatırı için bunu da süreceğiz bugün.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı.
<laughs> Bu bilgileri biri alıp ciddi sanmasın arkadaşlar. Lütfen araştırın. Araca şakası bir yana ben de çok yabancıyım.
Hah, böyle adam gibi konuş.
Ama e, güzel bir sonuç olacağını düşünüyorum. Telefonda joker hakkımı kullanacağım. Tüm bilgilerini e, Tycan alıp satan arkadaşlarımdan veya Tycan binicisi dostlarımdan öğreneceğim. Sadi Bey'e büyük bir şok yaşatacağım. O büyük bir ihtimal şey düşünüyor şimdi. Okan daha önce Tycan binmedi. İşte direksiyondan sport almayı bilmiyor. Individual modunu bilmiyor, her şeyi kapatmayı falan. Çünkü bu arabada tüm mod, o yol tutuşu kapatmak cesaret ister. Bilin bakalım o cesaret kimde var? Benim bindiğim hiçbir araçta yol tutuşu yok zaten. Benim için çok basit bir şey olacağını düşünüyorum. Ha, araba altından kaçar mı, fırlar mı? Olabilir. Bu tarz şeyleri de çok yaşadık daha önce. Nasip gerisi artık. Sanırım geldik Er Meydanı'na.
İstanbul'a geldiğini gördüm. Bizde de iki tane dört S Tycan var. Tesadüf aynı model, aynı yılın arabaları. Ee, birini Bursa'dan almıştık, birini de Antep'ten. Bir sen gelmişken bir test yapalım istedim. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ne demek, ben davetiniz için teşekkür ederim. Zaten sosyal medyadan sizi takip ediyorum. Bu aralar bir Taycan'a sardınız.
Evet.
Çok döndü sizde. Bir aldınız sattınız falan hızlandı. Sizin kendi yerinizde araçları ziyaret etmek istiyordum. Bu rahat ortamda inceleme fırsatım oldu. O yüzden mutluyum.
üç dört ayda üç veya dört tane Tycan ticaretimiz oldu. Artık ikiledik. Ee, yeni sahiplerini bekliyor. İnşallah senin takipçilerinden birine gider.
İnşallah gider. Göreceğiz bakalım.
Geldiğimiz yerde böyle sakin bir yer ama sıfır yüz yapmak için Okan'ın bile burada hayranları çıktı. Birkaç tane arkadaş selam verdi.
Kafa kafaya çarpışacağız kanka. Sadi Bey oradan gelecek, biz buradan. Jason Statham'le Vin Diesel'in o sahnesini canlandıracağız.
Tam efekt yapacak oraya, geçiş yapacak.
Yok anasının
Sağ olsunlar, Türkiye'nin her yerinde araba severler var ve araba severler birbirlerini her gördüğünde takip etmese bile gelip selam veriyor.
Kesinlikle.
Bu benim için de öyle. Ben de tanıdığım, sevdiğim veya arabası güzel birini gördüğümde ben de gidip bir inceleme, bir selam verme, bir merhaba demek isterim yani.
Kesinlikle biz onun çok faydasını gördük. Otocars olarak ilk sene çekim yapmıştık. Senin bilmediğinde satışlar yaptık çok fazla.
Haftada bir iki beni arıyor mutlaka. Bak işte e, takip edenlerden biri yanında kim var?
Kim var? <laughs> Aynen.
Sohbet muhabbet ediyoruz. Kanka ne aldın? Kaça aldın? İndirim yaptı mı Sadi Bey? Pazarlığa bizi de çağırsaydın falan.
Genelde noter bittikten sonra arıyorum ki ticarette bir sıkıntı olmasın diye.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Önceden bize ulaşın kanka. Sadi Bey'le pazarlığımız güzel oluyor. Birlikte gidelim almaya gerekirse.
İnşallah her zaman beklerim.
Teşekkür ederiz. O zaman O zaman çirkinleşelim artık.
Başlayalım mı?
Gayet medeni bir başlangıç yaptık.
Ya şöyle söyleyeyim, benim öncelikle tercihim ikisi biliyorsun, biri füme biri siyah. Hangisi lastik yeni, biri otuz binde, biri dokuz binde. Doğal olarak dokuz bindekini almam lazım ama füme dokuz binde ama sen misafirsin.
Hangisi o? Füme mi dokuz binde?
Bir de ondan sonra yani bu arabaları çok bilmiyorsun.
Evet doğru. Ama şöyle, siz buna geçebilirsiniz bunu beğendiyseniz.
Yani ondan sonra
Ben bunu renkten dolayı seçmiştim. Benim için lastiğin kilometrenin hiçbir önemi yok. Yol tutmayan araba çok severim.
o kadar iddialısın yani.
İddiadan ziyade hiçbir aracımın
Ya iki araba sürdün diye kendini şey mi zannettin bilmiyorum.
hiç
üç yüz elli Z sürmekle benzemez bu yani.
üç yüz elli Z beni çok eğitmedi ama S iki bin her şeyi sürebilirsiniz. Uçak bile kullanabilirsiniz onu kullanıyorsanız.
S iki binle.
Bence öyle.
Tabii burada Japonculardan da bir linç yiyebilirsin.
Biz bunların makarasını yapıyoruz arkadaşlar Sadi Bey'le. Yani çok şey yapmayın, çok ciddiye almayın. Bu arada şaka bir yana yol tutuşu olmayanı ben alayım.
Evet.
Geçmişten kalan günleri yad ederim belki. Tutmazsa.
Ama ya bir şey söyleyeceğim.
Ulan ben sana ananı ben.
En kötü alırız Sadi Bey. İki araba veririm.
Neyse sen düz,
Gelir çalışırım, bulaşık yıkarım.
sen düz git bence ondan sonra ye.
Alt devre neredesin dersiniz, bir e, dükkanı köpüklersiniz. Pazar günleri gelir bir temizleriz.
Ne diyorsun İsmail? İsmail de burada.
Bence çok mantıklı.
Yardımcı arar mısın İsmail?
Bence mantıklı.
Tamam.
İsmail'in klasik şeyini söylememiz lazım. Sivas'ın gülü diyordun ya.
Evet İsmail Bey, her videomda siz varsınız. Bu videoda niye yoksunuz? Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Ben sizi arka plandan izliyorum.
Gel. Şöyle Okan'ın yanına.
Sadece sadece ticaretin döneceği zaman kamera önüne çıkıyor.
Hayra, hayranlıkla izliyorum.
Benim motivasyonum para.
Bu videoda ticaret yok ya, onluk bir şey yok aslında.
Evet.
Beni kırmamak için geldi şu an.
Pazar. <laughs> Evet. Biz pazar pazarlıktayız.
Evet, kim geçecek sizce?
Aa, çok iddialı konuştu Sadi Bey.
Şakası yok.
Ee, şakası yok ama bence sanki Okan Bey götürecek gibi geliyor.
Neden? Yani arabacı olduğu için mi? Biz arabacı değil miyiz yani?
Gibi. Ya biz biraz daha
Yani son iki yılda üç bin tane araba satmam arabacı olduğum anlamına gelmez mi?
yok, estağfurullah o anlamda değil ama
üç bin tane oldu mu son iki yılda?
Oldu.
Hey maşallah.
Çok şükür.
oldu maşallah, otocars çığır açtı sektörde.
Evet. Aynen.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Yani bunlar seni tatmin etmiyor mu İsmail?
Çok ediyor ama çok iddialı konuştunuz Sadi Bey.
E, Antalya'da gider kendine bir iş bakarsın İsmail. <laughs>
Hobi misin ha?
Antalya Otocars çok yakında hizmetinizde arkadaşlar. İsmail Bey ile birlikte yeni bir kuruluştayız.
Eyvallah, eyvallah. Antalya'da biraz önce Okan'la sohbet imkanı oldu. Yeni planları da var. İşte o planlara biz de dahil olmak isteriz.
İnşallah.
İnşallah senin için de hayır olur.
İnşallah. O zaman hak eden kazansın. Dediğin çok doğru ama Sadi Bey ayda dört tane alıp sattığı için ben daha yeni bindim arabayı. Beni bir ufak çiğneyebilir. Ama kendime de güveniyorum.
Seviyor.
Ya şöyle söyleyeyim, biz alıyor biniyoruz ama hızımızı yapmıyoruz.
Ha.
Eve gidip geliyoruz. Malum bir de elektrikli. Çok böyle perform.
Şakası olmaz.
Aynen öyle. Çok idmanlı değiliz senin gibi. Bakalım ne olacak?
Hadi bakalım geçelim direksiyona.
İyi olan kazansın.
Dostluk. Dostluk kazansın. Otocars kazansın. Hadi.
Otocars kazansın.
Go, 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 yo, go, go.
Bilmiyor, göstereceğim.
Abi şu an Okan'a, ha evet onu onu bir gizli bir burası off the record olarak vereceğim.
Bir öğreteyim sıfır yüz nasıl yapılır. Doğan Kabağı izlememiş fazla. Yani ondan sonra Doğan abi kimlerle röportaj yapıyorsun onu da gör bu arada. sıfır yüz yapmayı biliyor. İzlesen, takip etsen bilirsin nasıl yapıldığını ya.
Modu nasıl kapatıyorsun diye sordu da bir göstereyim Sadi Bey'e.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Hazır mısın Okan?
Hazırım. Tempolu bir, iki, üç dediğimde üçte kalkalım.
üç deyince ben yüzde olacağım zaten, sen anca çıkarsın.
Ya hak. Ananı avradını. <laughs> Oğlum bu ne böyle ya? dört saniyede roketlendik anasını satayım. Tamam, şimdi bu modları bildiğim için Sadi Bey'le savaşırım ben.
Geri geri sıfırdan yüz yapıyordum ben.
Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullanmayı. Hayvan!
Gitgide heyecan yaptım ya.
Fena. Abi nasıl bir G veriyor ya?
Acayip.
Bu neymiş böyle ya?
Acayip.
Abi bu, abi bu nasıl bir G kuvveti veriyor?
Kanım çekildi ya. Hayır, video çekeceğiz de yani dört saniyede ne tepki verebiliriz ki videoda?
Değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Benden bir beş yüz gram gitti. Senden ne gitti bilmiyorum.
Ben ter içindeyim şu an. Birkaç deneme yaptık zaten.
Antalya'dan alışık değil misin?
Doğru. Ama başım ağrıdı.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!
Bizi çiğnedi ya.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new
Emrah, benim araba neden on santim önde biliyor musun? Ben kazandım çünkü. Okan iyi yarıştın ama
Bu neydi böyle ya? Su gibi oldum arabanın içinde.
harikaydı.
Tebrik ederim Sadi Bey.
Tebrik ederim.
Gerçekten böyle beklemiyordum ya. Ter içinde kaldım. Antalya'dan alışkınım aslında ama.
Hava da çok sıcak değil ama ben bile biraz kalın giyindim. Ama güzeldi, etkileyiciydi.
Kaç saniyeydi sizce sıfır yüz?
Yani Emrah onu ölçer ama dört buçuk saniye vardı bence.
Bence başarılı. Bizim modumuzda yapılan kalkışlarda ayak koordinasyonu sağlandığında üç saniyelere kadar düşüyor olması lazım bunun.
Düşmez ya. Düşer mi?
Çünkü sizle denemeden önce birkaç denedim. Her denememde daha da iyi kalktığımı gördüm.
Geliştirdin kendini yani.
Geliştirdim. Bizim bu kalktığımız da bence üç saniyelere yakın bir kalkıştı.
Bakalım Emrah ölçersin herhalde onu.
Ölçeceğim. Şu an görünen,
Şu an görünen Sadi Bey kim kazandı?
Kim kazandı onu bir...
Aynen sizden dinleyelim.
yani drone görüntülerine bakınca eee Sadi Bey.
O zaman takipçilerimiz orada kararı verir. Sen hiç söyleme.
Tamam, videoda izleyenler karar versin.
Yani kafa kafaya bir şey yarıştı ondan sonra. Tabii ben arabacı değilim. Sen daha üstadımızsın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, elimizden geldiğince bir şey yapmaya çalıştık.
Bence
Ama kazanan muhakkak Okan'dır.
bence çok iyi bir kalkış yaptı. Zaten Sadi Bey'in kalkışlarını takip ettim ben ilk başta nasıl yapıyor diye.
Arabalar denk zaten. Hani e, iki aynı pilot oturduğunda büyük bir ihtimal aynı süreleri alır bu arabada.
Kesinlikle. Biraz bana iltimas geçtiğini düşünüyorum.
<laughs> Estağfurullah efendim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Otokars'ta kalın diyorum.
İnşallah e, yine bekliyoruz seni. Her zaman.
Geleceğim şubeye.
Sıradaki kapışma hangi arabalarla olacak abi?
Yani artık Okan'ın arabaları bir Antalya yapalım ya.
Bir Antalya yaparsanız aynen eski bin üç yüz elli Z'miz var ya.
Yani
Ama o zaman bu yarış dört saniye sürmez. Çıktım mı iki üç dakika gazlarız böyle.
İsmail, yani Okan Antalya'ya davet ediyor. Gider miyiz?
Tabii.
Bence bu meydan okumaya karşılık vermek lazım abi.
Antalya'da, deplasmanda.
Antalya'da, deplasmanda.
Mermiler yansın, tamam olur, ben uyarım. <laughs> Keyifli de olur.
Hava da ısınıyor.
İyi ağırlayacağını düşünüyorum. İyi ağırlayacağını düşünüyorum.
Sadi Bey buraya, Sadi Bey bizi buraya çağırıyor. yedi sekiz milyonluk arabalarla dört saniyede yarış bitiyor. Yarış dediğin circuit olur. Bu var ya, aynı map'i dolanıyor on altı kez.
Bir şey soracağım. Çok merak ediyorum. Ya o dönüşü nasıl yapıyorsunuz?
Ee, drift mi?
Yani drift'i nasıl yapabilirim? Ben yapabilir miyim mesela?
Yaparsanız.
Hiç yapmadım hayatımda.
Yapar. Yani normalde hiç yapmayan biri yapamaz ama siz araba kültürünüz olduğu için siz çok rahat yapacağınıza inanıyorum ben.
Bir, o, bir iki dakika bana göstersen yeterli mi?
Yeterli bence.
Çok merak ediyorum. Hatta seni de tanıdığım bir arkadaş var Ankara'da.
Deneyelim.
O arkadaşın geçen bir videosunu, ismini söylemeyeyim şimdi. Lastik yakma videosu var. Çok hoşuma gitmişti.
Çok. Bakın ilk başta siz buna biraz Fransızdınız bizim o olaylara.
Acayip. Hala öyleyim.
Ama şimdi güvenilir şartlar altında bence bir denememiz var.
Sen geldin, benim de sana gelmem lazım.
Tamam, anlaştık efendim.
İnşallah bir dahaki videomuzda öyle olsun.
S iki binde seni hayal edemiyorum abi.
Ben kendimi de hayal edemiyorum.
Ben Sadi Bey'i üç yüz elli Z'de bir hayal ettim. Yakışıyor. Eskimine de yakışır ama.
<laughs> Eşime söylesem herhalde biraz garip karşılar Zehra.
<laughs> Okey.
Bakalım hayırlısı olsun. Ama güzeldi gerçekten. Yani kafamızda canlandığı gibi oldu. Ee, aynen.
Modları çözmemiz iyi oldu.
Okan, bu arada bir şey itiraf edeceğim sana. Yani biraz heyecandan ben frene sol ayağımla bastım. İnanılır gibi değil. Yani araba nasıl durdu şaşırdım. Sonradan anladım sol ayakla bastığımı.
Ben fren sesinizi duydum zaten, anladım bir terslik olduğunu orada dururken, evet.
Bir şey oluyor dedin yani ondan sonra. Biraz dikkat etmek lazım.
Ee, bir veda, bir veda.
Otokars'ın bir sözü varsa onu alalım sonda.
Araba otokarsta.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Buralara kayıtlı olacağım abi. Konuşmaya devam edebilirsiniz. Belki şey.
Tamam. Hoş geldiniz.
Kimliklerinizi rica edeyim.
Tabii.
Verelim.
Araç ruhsatlarınızı, kimliklerinizi alalım.
Tabii.